Ne yapıyoruz?
Bu da böyle bir video girişi.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir'deyiz. <laughs> Direkt influencer'lığa giriyorum.
Kanalına hoş geldiniz. Ben Elif.
Hoş geldiniz.
Ben Elif.
Hemen alta yazalım şeyi. Instagram adresini.
Elif Karakuş, Eda Karakuş.
Elif Karakuş doksan beş.
Evet, ben de Eda Karakuş. Ay Beniz Eda diye aratırsanız iyi olur.
Aa, tabii.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bandanayı nasıl çantanıza bağlayacağınızı gösteriyorum. Sizlerle gösteriyorum, nasıl bir cümle ama.
Evet.
Arkadaşlar bakın, bunu böyle çok nazik bir biçimde ve yürüyorsunuz.
Rüzgarı nasıl kullanıyorsun? Rüzgarı nasıl kullanman gerekiyor Eda? Rüzgarı nasıl kullanabilirsin?
Rüzgarı nasıl kullanabilirim?
Bu arada onu şeye de yapabilirsin. Toka olarak da kullanabilirsin.
Şey değil bu A$AP Rocky. <laughs>
<laughs> ASAP.
Gerçekten versene, çok hoş olur.
Evet, toka olarak yapabilirsin şeyini.
Evet evet, deneyelim. Evet arkadaşlar, bugün yine <laughs> bugün yine sizlerle bağlama şekilleri gösteriyoruz.
Aa, ne yapıyorsun saçıma?
Ama bunu biraz daha kalın olmaması için şöyle sıkıştırmamız lazım. Çok zormuş arkadaşlar bu işlem. Bu işlem yıllar gerektiren <laughs> deneyim gerek.
Abartı mı oldu? <laughs>
Yo, güzel oldu aslında.
Yo, iyi.
Bayağı güzel oldu.
Oh, şov.
<laughs> Oy, o kafandaki nedir?
<laughs> Oy, bunu mu değilsin? <laughs> Ha, şuradan almışım. <laughs> Olmaz, Çorumlu'ya Karadeniz'de mi yaptırıyor?
Ay sadece sadece on T L'ye almışım.
Oy, ne değilsin?
Uy da! <laughs> Neydi o fıkralarla Türkiye'nin müziği?
Nasıl? <laughs> Ha bu saçındaki nedir?
Uy bak ben kafamdaki mi değilsin?
Uy, bu kafandaki nedir da?
Bir dakika, bir dakika. Burada, burada daha güzel bir şive geldi.
Evet da.
Daha. <laughs>
Ha bu kafandaki nedir da?
Ha ne yaparsın?
<laughs> Ben bitti, ben de şu.
Çorum'a geçiyor değil mi?
Şimdi bu arkadaşımız e, dansçı.
Ben hip hopçıyım ben.
Dansçı bu. Bunu geç.
Aslında Karadenizli yapmam
Geç bunu.
Bu ablamız tiyatro oyuncusu.
olmuyor.
Tabii. Her türlü şive, e, komedi, dram.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Üçlüsü.
Yok.
Komedi.
<laughs>
Şimdi buradan koşarak şu balonları patlatmaya çalışıyorum.
Hadi koş.
Bas bas bas. Bas abi bas abi bas abi bas. Bas gidelim abi.
Şimdi nasıl kahve istersiniz?
Sade.
Of erkek ya. Sade dedi ya.
Sade var, biraz şekerli var. Çok şekerli var. Şekerli var.
<laughs>
Hayır, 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 bu olmaz. Doğal haliyle
E- Eda Hanım kahvenize bok gibi dedi.
Bok gibi. <laughs>
<laughs>
Islak kek yiyecek. Uğur mu diyordu orada? <laughs> Uğur ıslak kek yiyecek.
Uğur ıslak çekeceğim mi?
Ne yapıyor Eda? Ee? Ya. Evet.
Ekmek istersiniz.
Peki bu ne salatasıdır acaba?
Avocado.
Avocado.
Cat. La avocat.
Avocado salatası, menemen.
Evet arkadaşlar, Fransızca da var bende. Öyle şeyler.
Biraz da Fransızca. Afiyet olsun.
Jonglör diyorlar dostum.
Make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Have your
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight
Evet, bugün gerekli izinlerle birlikte Ekonomi Üniversitesi'ndeyiz. Şimdi Elif Hanım bakalım neler yapıyor. Ona bakacağız.
Evet, bugün yirmi beş Nisan Pazartesi. Hava çok güzel Alsancak'ta. Bisikletimize bindik. Harika bir yolculuk yapıyoruz.
Anne, geliyorum.
Öyle değil mi Elif Hanım? Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Kapanış videosunda maalesef Elif ve Eda kardeşimiz bulunmuyor. Onlarla kapanış videomuzu çekmeyi unuttuk. Kapanış videosunda ben varım sadece. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir abone oluverirsen çok sevinirim ya valla. Bir abonelik be. Hadi be. Dilenci değilim. Varsa bir abonelik. Kendinize iyi bakın.